Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüşsünüz gibi Gerçek Yüzler serisinde bir bölümde daha beraberiz arkadaşlar. Bugün çok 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 güzel karakterlerimiz var. Birinci olarak arkadaşlar burada Örümcek Arda var. Örümcek Arda'nın gerçek yüzünü göreceğiz arkadaşlar. Fakat onun öncesinde arkadaşlar burada görmüşsünüz gibi siz de buraya çıkmak istiyorsanız arkadaşlar yorumlara bir yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun altına bir yazan herkes arkadaşlar buraya çıkartacağım videoya. Ayrıca de kanala abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi görmüşsünüz gibi arkadaşlar burada birinci olarak Arda var arkadaşlar, Örümcek Arda. Burada fakir var. Hapishaneye düşmüş fakir var. Burada görmüşsünüz gibi lama var arkadaşlar. Burada görmüşsünüz gibi Iron Man'in gerçek yüzü var arkadaşlar. Burada İskeletor'un gerçek yüzü var. Burada Hulk var arkadaşlar, süper güçlü Hulk. Burada Shrek'in karısının arkadaşlar gerçek yüzü var. Burada cadı karakterinin gerçek yüzü var. Burada böyle görmüşsünüz gibi bu yani kedi, kılıçlı kedinin gerçek yüzü var. Burada görmüşsünüz gibi neydi lan bu hayvan ismi? Timsah. Timsahın gerçek yüzü var arkadaşlar. Burada da korkunç paylançonun gerçek yüzü var. Gerçekten beni çok korkutuyor. Gerçekten de efsane bir video olacak arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum ve birinci sıradan başlayalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun öncesinde dediğim gibi duyurular yaptım. Kanala abone olsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, yorumlarda bir yazıyorsunuz, buraya çıkıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Vallahi Örümcek Arda'dan başlayalım. Örümcek Arda'yı bir konuşturalım onun öncesinde. Ondan sonra da gerçek yüzünü görelim arkadaşlar.
Vallahi abi bu sıra biliyorsunuz toptan düştüm arkadaşlar. Elif'i iyileştirdikten sonra daha benim videolarım çekilmiyor arkadaşlar. Örümcek Arda'nın videoları daha çekilmiyor görmüyorsunuz gibi. Hüsamettin kardeşim tapta. Şu anda Hüsamettin abi zaten çekiyor videoyu da. Hepinizi çok seviyorum. Benim yine bir gerçek yüzümü görün. Örümcekli bir şekilde. Ondan sonra da devam edin arkadaşlar. Yani gerçekten çok komik bir gerçek yüzüm var benim de.
Evet arkadaşlar, Hüsamettin'in gerçekten çok komik bir gerçek yüzü var bence de. Hüsamettin diyorum arkadaşlar. Arda'nın gerçekten komik bir yüzü var bence de. Şöyle Arda'nın da gerçek yüzünü görelim arkadaşlar. Hızlısıyla kırıyorum buraya görmüş olduğunuz gibi. Arda'nın da gerçek yüzünü görelim arkadaşlar hazırsanız. Şöyle kırıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Bakın. Şuradan Spider-Man'ler gözüktü bile. İkisi de aynı ki. Aa, tipe bakın arkadaşlar. Bakın. Ana Arda. Arda'ya ne kadar benziyor arkadaşlar. Saçları dik sadece, tek fark o arkadaşlar. Gerçekten Spider-Man kıyafetleri falan çok benziyor. Gerçekten çok komik olmuşlar. Aşırı benzettim ben yine de. Çok komik olmuş arkadaşlar. Bence şu kıyafetine bence daha çok benziyor. İki kıyafet, ikisi de aynı görmüş olduğunuz gibi ama ayrı kıyafetleri var arkadaşlar. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Burada Arda'yı da konuştuğumuza göre burada sırada görmüş olduğunuz gibi fakir var arkadaşlar. Fakir hapishaneye düşmüş fakir. Azıcık birazcık konuşmuş için arkadaşlar. Hapishaneye düşmüş, o kadar ne olmuş, ne gelmiş başına ya. Allah sormayın arkadaşlar. Gerçekten başım belaya girdi ya. Bu oğlumu kurtaracağım diye gittim 2-3 tane canavar falan öldürdüm. Ondan sonra Kerem komiser beni hapse çıktı. Hapse düşmüş oldum. Neyse ya, benim gerçek yüzümü gösterdi. Gideyim buradan. Zaten hapse atacak günlerim var. Kerem komiser beni yakalamasın bir daha dışarıda. Arkadaşlar vallahi fakir hapse falan düşmüş. Gerçekten çok komik, güldüm yani, beni güldürdü bu olay. Neyse şöyle bakalım, fakirin de gerçek yüzünü görelim arkadaşlar. Hazırsanız şöyle kırıyorum sırasıyla. Bakalım fakirin gerçek yüzüne ne çıkacak arkadaşlar. Bakın aha, ama şapkası gözüktü bile arkadaşlar. Gerçekten komik olacağını düşünüyorum. Bakalım hazır mısınız arkadaşlar? Aha, hapishane kıyafetiyle çıktı bile zaten. Bakın arkadaşlar şunu da kıralım.
Vallahi hapishane kıyafetiyle bunu da benzettim arkadaşlar. Bence gayet güzel olmuş. Gayet de benziyorlar yani. Fakirin sakalları biraz farklı olmuş. Bir de numarası yazmıyor bizim fakirde ama her neyse arkadaşlar, bence bunu beğendim. Bu da like'lı kalsın arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gerçekten komik bir lama var ya. Şu tipine falan bakın şuna. Lamalar işte biliyorsunuz tükürüyorlar. Umarım bu bizim suratımıza falan tükürmez. Gerçekten çok sinirlerim bozulur öyle bir şey yaparsa. Neyse ya, şunu da kıralım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bunun da gerçek yüzünü görmüş olalım arkadaşlar. Şöyle bakalım lamanın gerçek hayatta gerçek yüzü nasılmış arkadaşlar. Siz de merak ediyorsanız bakmaya hazır olun arkadaşlar. Hazır mısınız? Bakın geliyor lamanın gerçek yüzü. <laughs> Arkadaşlar gerçekten de benziyor. Oyunu gerçekten birebir yapmışlar oyundaki haliyle gerçek hayattaki haline. Ben aşırı bir şekilde benzettim. Bence gayet güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle bir sonraki Iron Man'e geçelim. Iron Man abimizin işi gücü vardır arkadaşlar. Iron Man abimizi konuşmaya tutmayalım hiç. Şöyle hemen gerçek yüzünü görüp devam edelim arkadaşlar Iron Man'in. Iron Man gerçekten benim en sevdiğim Marvel karakteri arkadaşlar. En güçlü kahraman bence Iron Man benim için. Onu aşırı çok severim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kırıyorum. Gerçek yüzünü görmeye hazır mısınız? Kırdım arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi evet. Gerçek hayattaki hali 10 kat daha iyi arkadaşlar bunun. Yani oyunda tam yapamamışlar. Yani yine güzel olmuş, çok iyi ama gerçek hayattaki haline baksanıza, gözleri masmavi parlıyor falan. Gerçekten 10 kat daha iyi arkadaşlar. Neyse şöyle geçelim. Aa, burada iskeletor var. İskeletor gerçekten tipine sıfatına bak. Yani kemik gibi şöyle bir vursam kırılacak yani. O yüzden iskeletor böyle falan yapmasını istemiyorum ben onda. O yüzden bunu dislike demiş. Bu bakalım nasıl çıkacak. Like'layacağız mı arkadaşlar? Bu arada like'lı kalsın. İskeletorun da hemen şöyle gerçek yüzünü görelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Kırıyorum iskeletorun da gerçek yüzünü gör. Aha, çıktı bile kafası. Neyse arkadaşlar şöyle kıralım yine de vücudunu da görelim. <clears throat> O komik vücudunu. Şöyle şurayı da kırıyorum arkadaşlar. Aha aha aha. Evet arkadaşlar. Gerçekten birebir olmuş. Birebir yani, bu kadar benzer arkadaşlar. Okla yayları yok sadece. Onları da boş verin. Onları da sonra ekleriz arkadaşlar. Bunu gerçekten beğendim. Like'lıyorum. Ve burada Hulk'a geçiyorum arkadaşlar. Hulk gerçekten sinirli galiba. Hulk bir şeyler konuşmak istiyor yani. Bakalım onu da bir dinleyelim.
Arkadaşlar, bizim gibi süper kahramanlar sayesinde bu şehir gerçekten şu an çok iyi korumalar halinde. Siz de bu videoyu beğenin ve like atın. Bir de kanala abone olun arkadaşlar ki bize destek olun yani. Bizim gibi adamlara ve benim de çocuk yapmamı istiyorsanız arkadaşlar, bir videoda çocuk yapmamı istiyorsanız yorumlara 2 yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ben de ve bay bay diliyorum size.
Evet arkadaşlar, Hulk abimiz de konuştu yani, gerçekten güzel bir konuşma yaptığını düşünüyorum ben onun. Şimdi onun da gerçek yüzünü görürüm arkadaşlar, gerçek hayattaki yüzünü. Hazır mısınız arkadaşlar? Ben Hulk da en sevdiğim karakterlerden biri ya. En sevdiğim ikili galiba Iron Man'le Hulk arkadaşlar. Spider-Man'e falan ben çok sevmiyorum arkadaşlar. Sizi bilmiyorum. Sizin en çok sevdiğiniz karakter hangisi söyleyin. <gasps> Arkadaşlar gerçekten bayağı iyi ya. Olmuş olmuş. Bu çok iyi arkadaşlar. Bunu ben bayağı benzettim. Bizimki biraz daha havalı falan duruyor ama yani gerçek hayattaki hali 10 numara efsane. Yine de benziyorlar. Ben bunları da çok benzettim. Gayet okey duruyor. Bir sonrakine geçelim o yüzden. Buradaki görmüş olduğunuz gibi kim bu? Shrek'in karısı arkadaşlar. Shrek'in karısını konuşturmayacağım. Yani Shrek abime ayıp olur onunla konuşursam. Şimdi hiç gerek yok. O yüzden Shrek ablamızın da gerçek yüzünü görelim arkadaşlar. Şöyle ondan sonra devam edelim. Şöyle kırıyorum arkadaşlar hazırsanız. Hazır mısınız arkadaşlar? Açıyorum gerçek yüzünü. Bakalım, merak ediyor musunuz siz de benim gibi? Allah, ben meraklanmaya başladım. Anam.
Vallahi benziyor la kulaklara falan arkadaşlar. Gerçekten tam olmuş yani. Ben bunu %100 beğendim. Aşırı güzel olmuş. Hatta şu an bu benim en sevdiğim gerçek yüz olabilir. En güzeli bu olmuş arkadaşlar. Gerçekten de benzettim ben. Bayağı bir hoşuma gitti. Burada görmüş olduğunuz gibi cadı var arkadaşlar. Cadı böyle birazcık bir şeyler konuşmak istediğini söylemişti bana videonun başına. Ben o yüzden ona bir konuşma hakkı vereyim arkadaşlar.
Bütün kötü iksirler benim başımın altından çıkıyor. Kötü iksirlerin hepsini ben yapıyorum. Ben cadı cadı. Ama siz hala başkalarını suçlayın. Yok o kötü olmuş, yok bu iyi olmuş. Hepsi benim yüzümden. Neyse, siz bu videoyu izleyin, benim gerçek yüzümü görün. Burada çirkin olduğuma bakmayın. Gerçekten güzelim ha. Bakın bakalım.
Valla arkadaşlar bu cadı neler anlatıyor ben anlamadım gerçekten, boş verin. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bunun da gerçek yüzünü görelim hemen. Hızlı bir şekilde kırıyorum arkadaşlar. Bunun da gerçek yüzünü görelim hızlı bir şekilde. Bakalım nasıl bir şey olmuş gerçek yüzü. Meraklandım ben şimdi bakalım. Hazır mısınız arkadaşlar? O bakıyorum. Hop, burayı da kırdım ve bam. Arkadaşlar dediği gibi gerçek yüzü daha güzelmiş ya. Yani gerçek hayatta böyleyse ben bununla evlenmeyi kabul ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yani. Böyle cadı mı olur ya, mis gibi maşallah. Bunu da çok beğendim. Burada görmüş bir kedi abi var. Kedi abimizin yani gerçekten tipine sıfatına bir bakın. Yani kedi ne konuşabilir ki, miyavlayacak bize. Hiç gerek yok. Bu arada bunu çok beğendim arkadaşlar. Bu çok güzel olmuş gerçekten. En güzel model bu olabilir arkadaşlar. Neyse. Şöyle şurayı kıralım ve bu abimizden gerçek yüzünü görelim arkadaşlar. Hazırsanız şöyle kırıyorum arkadaşlar. Böyle hazırsanız kırdım, kırdım, kırdım. Hazır mısınız arkadaşlar gerçek yüzünü görmeye? Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Bakıyoruz. Burayı da kırdım. Burayı da kırdım. Bakalım hazır mısınız? Kırıyorum. Son yüzü kaldı. Açtım arkadaşlar. Gerçekten ikizi gibi olmuş arkadaşlar. Aşırı iyi. Aşırı iyi, aşırı iyi. Gerçekten efsane ötesi olmuş arkadaşlar. Bunu aşırı 3 defa like'lıyorum. Bu da en beğendiklerimden biri oldu. Burada timsah abimiz var. Şapkası var. Tatlı olmuş arkadaşlar. Gerçekten çok komik duruyor bence. Çok tatlı duruyor. Neyse bunun da gerçek yüzünü görelim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şurayı da kıralım. Onun da gerçek yüzünü görelim ve devam edelim arkadaşlar. Şöyle kırıyorum burayı da. Hazır mısınız arkadaşlar? Bu vallahi ejder ana şurayı kırdım arkadaşlar. Yanlışlıkla dur, şuraya geri kapatalım. Ejderha diyordum az daha arkadaşlar. Bu timsahın gerçek yüzünü görelim arkadaşlar. Gerçek hayatta gerçekten çok korkunç. Şuna bakın ya, gerçekten korkunç duruyor arkadaşlar. Ay, hiç gerek yok böyle bir korkunçla. Bunu hemen kaçalım arkadaşlar buradan. Bizi yer mer falan, vallahi korktum. Bakayım dişleri falan da benziyor arkadaşlar gayet. Bu okey olmuş. Bu da %100 en güzel modellerden biri de, bu da like'lı kalsın. Burada paylanço var arkadaşlar. Paylançonun şakaları falan yapar. Bizi böyle şakamatiklik yapar. Vallahi korkarım ha. Ama bir şeyler konuşmak istiyormuş. O da konuşturalım arkadaşlar. Yani ne diyecek bakalım bize.
Ben şaka yapmayı çok severim. Şaka yaparım. Hepinizi eğlendiririm. Çukura düşersem bitiririm. Kırmızı balonlarım var. Benim çok seveceksin.
Evet arkadaşlar, paylanço da gerçekten bize komiklik falan yapıyor. Yani komik değilsin abi, kusura bakma ama senin de gerçek yüzünü göreceğiz hemen hızlı bir şekilde. Sen de bizi uğraştırama yani, böyle gerçek yüzünü görelim biz de gidelim yani, işimiz gücümüz var bir ton. Daha şimdi şöyle kıralım arkadaşlar, hazır mısınız? Göreceğiz yani gerçek yüzünü. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Açtım vallahi gerçek yüzünü açtım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani bu da benzemiş. Ama bizimki birazcık da işçiye benziyor. Bunun sarı kıyafetleri falan benzemiş ama bazı dişleri falan korkunç. Bizimki de diş yok la. Neyse. Bunu beğenmedim arkadaşlar. Bu dislike'lı kalsın. Siz ne düşünüyorsunuz? Onu da söylersiniz arkadaşlar. Şimdi baştan sona bir ekibimizi yeniden göstereyim arkadaşlar. Korkunç Paylanço, Burada timsah, burada kedi, burada cadı, burada Şirek abla, burada Hulk, burada iskelet, burada Iron Man, burada lama, burada ise şey var işte, neydi bu? Jail'a düşmüş adam. Hapishaneye düşmüş fakir. Burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Arda var. Arda'nın hali gerçekten çok komik. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi kanala abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz ve yorumlara bir yazıp siz de buraya çıkma hakkı kazanıyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum ve bye bye.